Arkadaşlar şimdi yine Doodle Jump oynayacağız. Bakalım skor. Oo. Oo. Arkadaşlar çok güzel ama ben neredeyim onu söyleyelim. Bakalım yani. Hı? Evet. Ben burada yokum. Evet, menüye gidip oynayalım hadi arkadaşlar. Bu sefer tavşanla oynayalım, evet. Gördüğünüz gibi tavşanımız yumurta atıyor arkadaşlar. Yumurtaları da toplamaya çalışacağız sanırım. Evet arkadaşlar, yumurtaları toplayacakmışız gibime görüyor. Yoksa yanlış mı? Evet. Evet arkadaşlar, yumurtaları toplayacağız. Pervane şapkada böyle. Çok komik yapraklardan uçuyor. Yakında canavar var işte burada. Öldürdük arkadaşlar. Yumurtayla öldürdük. Arkadaşlar yumurtayla öldürdük. Aa, havuçtan. Havuçtan jetpack. <laughs> Arkadaşlar çok komik vallahi bu bölüm. Bu bölümü aşırı komik yapmışlar. Gerçekten ama bu bölümü aşırı komik yapmışlar arkadaşlar. Yakında yine canavar var işte burada. Evet, zıplamaya çalışıyorum, düşeceğim ama zorlaşıyor. Arkadaşlar bir de ekranı döndürmek zor olduğu halde ben döndürmek zorundayım. Bunu döndürmek zor olduğu halde canavar var yine işte. Kulaklarıyla uçuyor canavar. Arkadaşlar canavar kulaklarıyla uçuyor bildiğiniz. Zıplıyoruz. Evet, bu canavarımız da burada. Oo! Şekere bastığımız anda yok oldu. Allah kahretsin. Arkadaşlar iki yumurtamızı da burada bıraktık. <laughs> Tabii oldukça ilginç oldu, burada kaldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her neyse. Hiç kulaklarıyla uçan bir canavar gördünüz mü arkadaşlar? Her neyse. Devam ediyoruz. Bütün yumurtaları bununla kapıyoruz nasılsa.
Nasıl oluyorsa artık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Wow, havuçtan sırt jeti ve canavar. <laughs> Gerçekten arkadaşlar vallahi yumurtayla öldürdüğümüzde hiç ses çıkmıyor. Puf diye bir yok olma sesi çıkıyordu yok olunca. Ama nedense. Gördüğünüz gibi çırt yumurta kırılma sesi duyduk sadece. Ama normalde yumurta kırılma sesi değildi arkadaşlar. Her neyse. Devam edelim. Hop. Allah düşüyor. Allah kahretsin. Her neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yorumlara bakıyorum. Like istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.